Evet sevgili hemşerilerim, değerli vatandaşlarımız, bugün ne yazık ki ikinci yüzyılın ilk Cumhuriyet Bayramı'nın hemen bir sonraki gününde hukuka, adalete ve demokrasiye darbe vurma çabası gösterilmektedir. Yaşadıklarımız utanç vericidir. Bugün demiştim ki biz bu şafak operasyonlarının ilhamını hangi mirasınızdan aldığınızı çok iyi biliyoruz. Daha tutuklama olmadan, tutuklama haberleriyle kayyum atanmadan, kayyum haberleriyle medyada manşet atanların nasıl miraslarına sadakatlerini kanıtladıklarını gördük. Yine çok ciddi bir demokrasi utancıyla karşı karşıyayız. Yine bugün görüyoruz ki yargıya açık bir siyasi müdahale yaşanmaktadır. Yine görüyoruz ki ne istediniz de vermedik dediğiniz zamanlardan kalan yöntemlerle iş yapma gayreti içerisindesiniz. Yine kitaplardan alıntıları, taziye telefonlarını örgüt toplantısı olarak tarifleyerek uydurulmuş belgelerle, içi boş iddianamelerle çok ayıp bir biçimde itibar suikastleri yapıyorsunuz. Utanç vericidir. Yine seçmenin iradesini yok sayan, iktidarını ve şahsını kalıcı, milletini geçici, kendini ev sahibi vatandaşı kiracı gören bir akılla karşı karşıyayız. Bu görünen, yazılan, manşet atılan kararlar hangi mahkemeden önce nerede verilmiştir? Her şeyin farkındayız. Hangi filmin fragmanını izlettiğinizi net olarak görüyoruz. Hangi masa başı siyasi kumpası kurguladığınızı biliyoruz. Daha da önemlisi neden korktuğunuzu ve neden hileli yollara saptığınızı da gayet iyi anlıyoruz. Bunu millet de biliyor, millet de görüyor, millet de anlıyor.
Hani ön yargısız bir kucaklaşma teklif ediyordunuz? Hani İmralı'dan meclise bir yol yapıyordunuz? Ne oldu da bu yolu yaparken birdenbire CHP'li, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanını tutuklayıp yerine kayyum atamaya karar verme gayreti içerisindesiniz? Sizin, Allah aşkına sizin İstanbul'la derdiniz nedir? İstanbullularla derdiniz nedir? Sizin Türkiye hayaliniz, Türkiye yüzyılınız bu mudur? Kucaklaşma, barışma, huzur dediğiniz bu mudur? Siz bu kafayla mı ekonomiyi düzelteceksiniz? Siz bu kafayla mı memleketimizin, ülkemizin itibarını yükselteceksiniz? Bu kararı aldıranların, aldırmaya çalışanların yüzlerindeki o çirkin sırıtmayı görüyorum. İyi bilin ki daha önce de öyle olmuştur, şimdi de öyle olacak. Son gülen milletimiz olacaktır. Ne yaparsanız yapın, hangi karanlık kumpası kurarsanız kurun. Bu siyasi kurum ve kurumsal çürümeyi bitireceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kişilere değil, kurallar ve kurumlara bağlı kılacağız. Herkes için eşit ve adil hizmet üreten bir yapıya ülkemizi çok hızlıca kavuşturacağız. Bizi ve bütün yol arkadaşlarımızı artık biz cesaret sınama dönemlerini çoktan aştık, geçtik. Korkmayız, yılmayız, cesaretle adalet mücadelesini vermeye kararlıyız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın adaletli bir memleket. Bunun için mücadelemize devam ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Genel Başkan Yardımcılarımızla, milletvekillerimizle, 39 ilçe başkanımızla, 26 belediye başkanımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüzle Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer'e yönelik işletilen hukuksuz süreci takip etmek için Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu sürece yönelik duygularımızı sizlerle paylaştı. Sürecin genel başkanımızla, genel başkan yardımcılarımızla, partimizin her kademesiyle çok yakından takipçisiyiz. Sabah itibarıyla genel başkanımız İstanbul'da olacak. Yarın öğlen vakitlerinde partimizin MYK toplantısını İstanbul'da gerçekleştireceğiz. Biraz sonra içeriden çıkacak karara göre genel başkanımız hem yarınla ilgili hem sonrasıyla ilgili yol haritamızı sizlerle paylaşacak, kamuoyuyla paylaşacak. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Şunu ifade etmek isteriz. Yargı sopasıyla, yargı taciziyle siyaseti dizayn etmek isteyenlere Cumhuriyet Halk Partisi geçit vermeyecektir. Bu uygulama yargının siyasete müdahalesinin ilk örneği değildir. Türkiye'nin gündeminde olan ahmak davasıyla hem seçmen iradesine darbe vurma girişimlerine tanıklık ediyoruz, hem de önümüzdeki siyaset sürecini yargının siyasete müdahalesiyle dizayn etmeye çalıştıklarını görüyoruz ve biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi genel merkeziyle ve tüm örgütleriyle kararlı bir biçimde bu süreçte mücadelesini sürdürecektir. Bu tür hukuksuz uygulamalara asla geçit vermeyeceğiz.
Özgür Bey, içeride de adliyeye sevkten ilk andan beri içeridesiniz aslında, süreci takip ediyorsunuz. Sulh ceza hakimliğine sevk de gerçekleşti. Son durum nedir acaba? Halen ifade mi alınıyor?
Vatan Caddesi'ndeki süreçten itibaren sürecin takipçisiyiz. Vatan Caddesi'ndeydik arkadaşlarımızla birlikte ve birlikte Çağlayan Adliyesi'ne geldik. Çağlayan Adliyesi'nde savcılık sorgusu gerçekleşti. Şu anda mahkeme devam ediyor. Biz de sonucunu bekliyoruz. Şimdi içeriye geçip sonucu beklemeye devam edeceğiz.
Genel Başkan buraya mı gelecek?
Genel Başkanımız yarın sabah itibarıyla İstanbul'da olacak. Partimizin MYK toplantısını İstanbul'da Esenyurt ilçesinde gerçekleştireceğiz. Sonrasında da yol haritamızı Genel Başkanımız sizlerle paylaşacak.